Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her saniye bir TNT'miz olacak. Ben videoyu yapmadan önce birazcık ilerledim. Umarım sorun etmezsiniz. Oyunu oynamak isteyenler için bunu İngilizcesini yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Oyunun yapımcısı İngiliz bu. O <laughs> yani şaka yapıyorum. Yani İngiliz değil tabii ki de, veya başka bir ülkede olabilir. Niye patlatmıyorsun diyeceğiniz. Patlatmak için tıklıyorsunuz. Çünkü biriktiriyorum ben. Ha? Ve Minecraft TNT'si fark ettiğiniz gibi. Ama benimki daha güçlü bir TNT. Benimki büyük arkadaşlar. Bu TNT işaretinden de bunlara ulaşıyorsunuz. Dükkanda da vesaire vesaire bir şeyler alıyorsunuz. Kod da biliyorsunuz. Kod giriyorsunuz. Buradan da arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. O sizin olduğunuz yere giderse bir şey kazanıyorsunuz. Onu bilmiyorum. Burada artı var. O daha çok TNT almanızı yarıyor. Yani yanlışlıkla patlattım ve ulaştım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Biz şurada en az bir 150'ye kadar bekleyelim. Ben bu kısımları koymayacağım, merak etmeyin. Şimdi kaydı kesiyorum. Evet arkadaşlar. Daha demin daha fazla bekledik. Geri kalanını da sizinle birlikte bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım 150 olacak. Bazen donabilir oyun. Böyle şeyler. Umarım sorun etmezsiniz. Ve 107, 108. Bu arada arkadaşlar bu tahta ne kadar saçma diyeceksiniz. Nasıl kıramıyorsun? Bu 15. seviye arkadaşlar bu arada. Mert Gültaş izlediyseniz bu oyunu biliyorsunuzdur. Zaten. Daha demin YouTuber Life editörler de çekmiştim. O videoyu da izlemenizi öneririm. Güzel bir video oldu. Ama geri kalanını da Crafting and Building çektik arkadaşlar. Hadi az kaldı. Ve az kaldı arkadaşlar. 5 tane TNT. Hadi bakalım. Tamam. Oo, tek attık. Şuradan TNT'lerden şey alayım ben. Pembeyi alayım.
Acaba ikisinin birleşimi nasıl olur? 49. İyi. Şu an pembe pembe TNT'lerimiz var. Evet, pembe TNT. Hiç pembe TNT gördünüz mü? Bakın burada var. Pembe TNT. Neyse, biz hala bekliyoruz. Bunları bu sefer 100'e kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Ben bu kısımları da koymayayım en iyisi. Siz rahat edin. Hadi bekliyoruz. Bu ara internetim kötü, kesemiyorum şu an. Hadi bakalım. Güzel. Sonraki TNT'de de arkadaşlar 50'ye kadar. Daha sonraki TNT'de bir dediği an patlayacağım. Sürekli patlatacağım böyle bu diye. Zaten az kaldı. Kesemedim de. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Hadi be. Yukarıda adamlar her yeri kırmaya çalışıyor. Biz onlara göre görünmüyoruz <laughs> aslında. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl görünmüyoruz ya? Onlara göre biz yerin içinde gözüküyoruz. Aynen, yerin içinde gözüküyoruz. Keşke hep beraber kırsak. Lan patla. Ha, tek attık. Ne kadar garip. <laughs> Bu sefer hadi yine yüzü bekleyeceğiz. Ah. Bari sürekli patlatayım. Hızlanır mı acaba? Patlatsan artık. Neyse. Ha, patlattı. Birden tükürük kadar mı gitti? Hop. Hadi bakalım. Ben bu kısımları koymayayım en iyisi. Arkadaşlar bu kısımları koymamaya vazgeçtim zaten. 50'ye çok hızlı ulaşıyoruz. Siz de bu oyunu oynayın ve rekor seviyenizi yazın. Ben şu an rekorlarımı kırıyorum arkadaşlar. Niye süre ilerlemiyor diyeceksiniz. Bu kasıyor işte. Telefon mobil yani. Bilgisayar olsa çok iyi olur yani. Doğrusu oynuyorsanız biliyorsunuzdur, mobil oyuncularınki çok kötü. Mobil oyuncular eziyet çektirmişler yaparken oyunu. Doğrusu. Hadi ama. Hatta biz daha fazla bekleyelim.
Bir ara canlı yayın da yapacağım. Canlı yayınlara da gelin. Bir şekilde yapacağım. Babam bana kamera alacak. Ben de babamın reklamını yapacağım işte. Aşağıda linki olacak. Siz de o linkten hem baba bir büyüğünüz bir şey yaptırmak istiyorsa vesaire, inşaatçılar ne yapıyorsa ha, veya emlakçıysa satmak için onun yaptığı şeyleri alabilir. He? Yorumlarda da linki var diyecektim de ne oldu? Niye çöktü? Neyse ben bir video dışında tekrar gireyim. Evet arkadaşlar, daha demin error verdi. Bundan dolayı çıkıp tekrar girdik. Hadi bakalım. Biz de 999 biriktirelim mi arkadaşlar? <laughs> Ne diyorsunuz? Ha? 999 biriktirelim mi? Bence biriktirirsek çok manyak olur. Aynen, internetim kötü. Süper kötü. Zaten komşumun internetine bağlanmışım. Bir daha error. Değil mi? Aynen verdi. Çıkıyoruz. Ve tekrar giriyoruz. Bu arada Minecraft'la yapılmış hiç normal resmi. Onu fark ettiniz zaten. Ben şöyle bir düzene çevireyim. Hadi bakalım, düze çevir. Wow. Sizinle birlikte 300'e kadar biriktireceğiz bu pembe TNT'lere. Arkadaşlar. Sebebi ben de bilmiyorum. Hayır. Sizi mi kıracağım? <laughs> 200'e indireyim. Neyse. Hadi bakalım. Ben günlük ödülü aldım şuradan arkadaşlar. Siz de alın. Her gün oyuna girdiğinizde ödül veriyor.
Ben oradan 500 almıştım. Gitmiştim sonra büyük TNT almıştım. Öyle almıştım yani. Direkt şuradan mal gibi petlere gitmedim <laughs> yani. Pet yumurtalarına. Onlar çok vermiyor. Nether. 3 kere rebirthlemem gerekiyor. Neden 3 kere rebirthlemem gerekiyor? Bu arada Nether'ı bilmiyorsanız Minecraft'ın bir boyutu. Yani Minecraft'ta bir boyut yani. Kombolar yağdı arkadaşlar daha. Alttaki süre azalıyor artık. Hemen kır. Yüzlere kadar. Oyun bize çok süre verene kadar çatara patara gideceğiz. Size söyleyeyim ne olduğunu da söyleyeyim size. Size süre bitince önce patlatmadığınızda ne olduğunu. Eğer patlatamazsanız size yüze atıyor. Yani ilk girmeden önce bayağı bir TNT biriktirmenizi öneriyorum. Sürekli patlatın süre arttırana kadar. Her böyle. Bakın sürem arttı. Ne kadar fazla değil mi? Yüksel. Rastgele oluyor. Azaldığı an çatara patara git. Şimdi bir 20'ye biriktirelim. 20 yapalım. Hatta süreden 10 saniye kalana kadar biriktirelim. Hadi bakalım. Ya da 70 olsun ya. <laughs> Sizi sıkmak istemiyorum. 70'e ne kadar? 70'ler demedim ama. 70 dedim. Patla. Bu oyunda acımayın. Aynı yere. Dal, çat, gir. Patlatmayacağım çünkü süremden de azalabilir.
Hadi bakalım. Ben bir video dışı biriktireyim, TNT'lere geleyim. Ben kesemiyorum. <laughs> Kesemiyorum arkadaşlar, neyse. Sizinle birlikte bekleyeceğiz mecbur. 10 kalana kadar bekleyeceğim. 10. Düşünsenize arkadaşlar, birinden sadece 1 TL'ye Minecraft alıyorsunuz, sonra öyle okumuyorsunuz tam yazının hayrını. Minecraft Ohio çıkıyor böyle. Nasıl hissederdiniz? Ben kötü hissederdim. Verdim geri iade ederdim Minecraft'ımı. Minecraft Ohio videolarını bilmiyorsanız Minecraft'ta olmayan şeyleri yapıyorlar. Tabii ki de ben gerçek Minecraft oynayamıyorum. Yani oynamam için para gerek. Ve ailem de para harcamama izin vermiyor. Evet. İzin vermiyor. Hadi bakalım. Uyumuş değil arkadaşlar. Azalma lütfen. Patlattığımda azalma. Azaldı. Ah. Arkadaşlar. Ah. Tamam, bu iyi. Yine 10 kalana kadar bekleyeceğiz. Hadi bakalım. <coughs> Hadi bakalım. Şimdi patlatsam. Aa, geçecekmişim ki patlatsam. Arttır süremi. Lan azaltma, arttır.
Heh. Bu arada arkadaşlar Mert Gültaş'ta normalde bulamadım diyorsanız ikinci kanalına bakacaksınız. Oyunu arıyorsanız. Eğlence arıyorsanız da normal kanalına girebilirsiniz. Orada mesela saçma hatalar videoları var. Yani en şanssız insanlar, en şanslı insanlar her videoları var. Çok fazla <laughs> video var, sayamayacağım kadar tabii ki de. Siz oraya gidip onları izlersiniz. Bu oyunun videolarının da aşağıya etiketleyeceğim. Siz de o benim çektiğim oyunlar başkalarına oynayabilirsiniz. Patlatalım. Oha, geçtim. K'larca istiyor bu. Ondan dolayı 5'e kadar bekleyeceğim. Bu arada öylece durduğunuzda tıklarsınız patlıyor. Eğer dolaşırken patlatamıyorsunuz. Ondan dolayı size söyleyeyim. Ve 15. seviyedeyiz. Cidden çok yolumuz var arkadaşlar. 5 kalana. 35 olsun. Sonra böyle bir patlatıyorum, tekrar <laughs> geçiyorum değil mi? Acaba sonraki TNT 10.000 mi? 10.000 ne alaka? <gasps> Neyse. Biz 5'e kadar bir bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Cidden beklemekten sıkıldım. Siz sıkıldınız mı arkadaşlar? Ben yanlışlıkla patlattım. Neyse. Daha demin orada 20.000 K 50 kez yazıyor. Ha. Hadi bakalım. Patla. Ne? Ha. Bir 70'e kadar beklesek olur ya. Değil mi arkadaşlar?
Oyun endişe yapıp TNT'lerimizi patlatalım diye azaltıyor ya da çoğaltıyor. Zaten dal kır. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi biraz sonra bir kere tıklayacağım ve burası gidecek. 1, 2, 3. Gitti. Ha. Az olmasını istemiyorum ben. Oh, yüzlerde. Başkalarının TNT'leri bunlar arkadaşlar. Sonraki TNT 10.000 yapmışlar. Abi insanlar bu kadar yıldızı zar zor kasıyor yani. Siz hala her şeyi çoğaltma peşindeymişsiniz. Kesin o da çok kötü çıkacak. Değil mi? Patla. Hadi bakalım. Adam yeni TNT aldı. Sonraki TNT sarkaç. Adam sarkaç TNT aldı. <laughs> Ah, tamam. Hadi bakalım. Niye dolaştığımı sorarsanız hareket ederken patlatamıyorsunuz. Durgun olmanız gerekiyor. Öylece durursanız patlatabiliyorsunuz. Mesela bu şekildeyken patlatabilirim. Ama böyleyken dokunamıyorum yani. Düşün. Hı. Patlamıyor.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Yine bekliyoruz. TNT'lerimizi. Derken önceki oynayışımda geldiğimiz yere geldik. Ben telaşla niye patlatıyorum? Daha çok yolumuz var arkadaşlar. Keşke süre olmasaydı ya arkadaşlar, yani cidden değil mi? Süre olmasa. Hadi bak. 10.000'i kasmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı çatara patara giriyorum. Bence olmuyor ya. Bizim bir beklememiz lazım da artık telefonum ısındı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz, destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.